Sizlerle birlikte Alanya havuzdayız arkadaşlar. Yanımda Mustafa var. Mustafa arkadaşlar merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Ben bunun içine atlayacağım. Böyle içinden çıkacağım. Ben yüzeceğim böyle.
Hadi o zaman hadi başlayalım.
Bu arada arkadaşlar atlamadan önce bir şey diyeceğim. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Eğer bu videoya 10.000 abone gelirse, yani 100 abone gelirse devamı gelecek.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Umut var yoksa Umut ağlar değil mi Umut?
Tamam. Hadi arkadaşlar 1, 2, 3 başlıyoruz. Aa, neredeyse Mustafa? Mert Aslan. Hadi bakalım yüzelim yüzelim. Bak Mustafa ne kadar güzel yüzüyor.
Ben dedi.
Mustafa neredesin? Neredesin? Mert Aslan büyük bir azimle geldi. Mustafa arkadan geliyor.
Geldim.
Gel bakalım.
Ben yendim değil mi?
Evet. Mustafa neredesin? Aa!
Arkadaşlar benim bir tane daha YouTuber arkadaşım var.
Hadi bakalım. Şimdi tekrar tekrar.
Onun adı da Aras.
Vay, Mustafa yeni bir şekil yaptı. Evet Mert'cim. Hadi Mert.
Benim su kaçtı.
<laughs> Haydi Mert Aslan. Ne oldu Mustafa?
Benim su kaçtı.
Haydi Mert Aslan.
Yüzem.
Al sana. Al sana Mert Aslan. Al sana Mert Aslan. Al sana Mert Aslan. Neredesin Mustafa? Al sana Mustafa. Al sana. Al sana. Mert'ciğim al sana.
Geldim ben.
Mustafa. Al sana Mustafa. Yüzmeyi engelliyoruz. Evet. Yüzmeyi engelliyoruz ama yine de dinlemiyor ve yüzüyor.
Atlıyorum şuraya.
Bakalım. Mustafa sen harika yüzdün. Bakabilir miyim sana? Ya bravo size.
Nasıl yüzdüm?
Harikasınız.
Atlıyorum.
Evet.
Atlıyorum anne.
Atla bakalım. Evet.
Bak yine atlayayım mı?
Ben de size al sana yaparım. Al sana yaparım. Al sana yaparım. Al sana yaparım. <laughs> Merhaba. Merhaba Yaşar. Bakayım merhaba. Hadi bakayım atlayın bakayım. Gençler eğleniyor tabii. Hadi hadi yüzüyoruz yüzüyoruz. O tarafa. Hadi.
Sen de yüzecek misin?
Ve Melih Berk geldi. Melih Berk. Sen neden yüzmüyorsun?
Merhaba.
Hava geliyor. Aa!
Al sana. Al sana. Hop. <laughs>
Kör ettiniz beni ya.
Mert Aslan. Mert Aslan. Aferin aferin. Aferin sana gel. Aferin sana. Çek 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 çek. Melih'i tutsana. Aferin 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 Mert Aslan. Aferin aferin. Aferin Mert Aslan. Harikasın. At kendini şimdi. Bravo. Bravo sana. Eğleniyor musunuz gençler? Hadi bakalım.
Orada büyüye girmeyi yüzebiliyorsunuz.
Pardon, sana su mu geldi? Pardon. Yine bir yarış daha var galiba. Aralarında feci bir yarış var ya. Mert Aslan yenilgiyi hazmedemiyor. Şu anda berabere. Mert önde. Tamam. Mert Aslan o zaman. Mert Aslan şimdi kayacak. Ve kaymaya başladı.
Geldi. <laughs>